Herkese hayırlı günleriniz olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize. Hoş geldiniz kızlar. Biraz buraları toparladım. Makineye çamaşır attım. Bugün kahvaltım biraz gecikti. <laughs> Saat bire geliyor. Daha yeni kahvaltı yapacağım. Normalde on birde falan yapıyorum. Sıkıntı değil. Ee, şimdi gider beraber kahvaltı yaparız. Ondan sonra buralar süpürülüp silinecek. Tabii ki de ben yapmayacağım. Tineko yapacak, kurban oldum. Aha. Bakın kızlar, ben iki gün yoktum ya mesela evde. Burasını açık bırakıyorum. Evet bu kuru ama ne kadar da kuru olsa kapalı olunca e, hava almayınca ne olur? Koku yapar değil mi? O yüzden şu güzel yakışıklı mı? Orasını açık bıraktım. Şimdi gideceğim, temiz suyunu falan her şeysini dolduracağım. Getireceğim. Ee, buraları falan ama önce bir kahvaltı yapmam lazım. Kahvemi sabah içtim. Valla kilomu da paylaşmayacağım <laughs> kızlar, öyle bir karar aldım. Ya kaç kilo giderse. Ee, diyorum ki şeye kadar, e, nikaha kadar söylemeyeyim, nikaha kadar bakalım kaç kilo vereceğiz değil mi? Bu arada bugün nikah kıyafetim de geldi. Çok güzel. Ama biraz boyu çok uzun, aşırı uzun. Kız bu niye bu kadar uzun geldi? Normalde uzun geliyor. Ee, uzun da severim. Bunlara bir yaprak bulamadım ya, ona yanıyorum. Neyse bir ara mutlaka e, yolumuz bir yerlere düşecek. Gidip yaprağımızı alacağız. Ee, işte e, uzun, onu kestireceğim ama çok yakıştı. Kız bırakmıyorlar ki. Hiçbir şey bir yerinde bırakmıyor. Ha koltuğu şurasını leke yapmışlar. Orayı silecektim hemen nemli bez getirip. De, o yüzden yastıkları koymadıydım. Hadi bakalım ben bir kahvaltımı yapayım. Bir gidelim mutfağa, hani ne yapacağım kendime. Acaba da, aa, bugün ayaklarımı ellerimi kına yakacağım kızlar. E, burada da kirli çamaşırları daha var. E, şu güzel tavanda bir kendime... Heh, ağzımızı yüzümüzü silmemişiz. Yine öyle kameraya çıkmışız. Bulanık görünüyor. Şurada bir çay kaşığı kadar e, tereyağım var. Biliyorsunuz bu keto diyeti. Kızlar bende liste istiyorlar da benim öyle bir, bir listem yok ki. Kendime göre e, internete bakıyorum. Bir tane Azerbaycanlı arkadaş var, o söylüyor. Zaten onun dediğinde hani internete bakarsanız keto diyeti diye size günlük liste gösteriyor, veriyor yani ne yiyeceksin, ne yemeyeceksin. Bütün beyaz şeylerden, meyvelerden, her şeyden bakın tava çok iyi ha. Aşırı derecede de hızlı ısınıyor. Uzak duracaksınız. Hayvansal yağ yiyeceksiniz, hayvan gibi olacaksınız. <laughs> Tereyağı serbest, zeytinyağı serbest, avokado şey falan serbest, peynir falan, beyaz peynir neyim kaşar. Böyle az yumurtanızın içine katabilirsiniz. Ben de şimdi buraya iki yumurta kırdım. Şöyle şöyle az bir kaşar rendeledim içine.
Yumurtayla birlikte acı pul biber döktüm. Acıyı çok seviyorum çünkü. Biraz da karabiber yaptım. Yanına da yarım avokado yiyeceğim. Kahvaltım bu. Sen kendine göre dengeleyeceksin. Yani o kadar çok liste var ki kızlar. Ekmekten, makarnadan, pirinçten, bulgurdan uzak duracaksın. Bol bol et yiyeceksin. Haşla, ister grill yap, ister şey yap. Bol bol et ürünleri yiyeceksin, tamam mı? Bu. Yani diyet bu. Ben hanginize yollayayım, hanginize yollamayayım kız şeyi. Kaşığımı bulamıyorum. Vallahi öyle yapacaksınız. Ben de kendime listeye bakayım. Ondan sonra hani diyet mesela sen ne seviyorsan bol bol köfte yiyebilirsin. E, ızgara yapabilirsin. Et haşla, eti tavada kızart. Mesela dün akşam ben şeyde geldim. Akşam yemeğim olarak pirzola yedim ya da et yiyebilirsin. Çok çok yağlı da olabilir ee, ki zaten sana hayvansal yağ lazım vücuduna. Ya, tava nasıl güzel kız, bak hiç yapıştırmıyor. Ana, ne güzel bir tava. Da içine etmeseler bari hemen iki günde. İşte yani bunu sen kendin yapacaksın. Hiç bir damla, bir gram da olsa şeker, e, meyve, ekmek, makarnaymış. Onları yemeyeceksin. Domates falan da yasak bak. Bu iki hafta bunlar yasak. Bol bol yeşillik, et ürünleri yiyeceksin, yumurta yiyeceksin, tamam. Ondan sonrası da geliyor zaten. Ben de şurada çocuklara e, kuru fasulye ıslattım sabah. Geceden unuttuydum. Sabah koydum. Zaten daha bir sürü işim var. E, onu pişireceğim. Onu yesinler. Bakalım Can da ördek mördek lafı ediyordu. Diyordu ördek yapacağım. Ördek mi yapacak? Ne yapacak? Bize portakallı ördek yapacak herhalde akşama. Neyse kuru fasulyenin yeri başka zaten. Onlar çocuklar yer. Kızlar dur şu kapıyı örteyim de. Ya da ışık mı gelsin oradan bilmiyorum ki. Aa, ışık biraz oldu. Neyse kızlar yeniden hoş geldiniz. Şöyle eşarbımı örttüm geldim. Ay Can'a ne güldüm ya. Vallahi bu adam <laughs> adam halim. Bu arada onun şey tişörtünü giymişim. Ay bu tripodlar kararmış ya, sizi indiremiyorum oraya. Borbet markası e, tişörtü giymişim. Kız ne yapayım, yatıyordu sabah işten geldi. E bak nasıl güzel uyum olmuş. <laughs> İşten geldi. Ben de kurutmadan onun çamaşır, iş çamaşırlarını çıkardım, katlıyordum. E, dedim ki kaldırmayayım. Elime bu geçti, bunu giydim. Diyor ha kalktı şimdi Azat almaya gitti. Diyor ha yapmadım bir bu kaldıydı diyor. Benim borbetimi de giy de rahatla. <laughs> Ay nasıl güldüm. E ne olmuş? Al bana da yakıştı sanki firmanın da. Firma niye karına verdin mi diye kızacak sana. Dersin dışarıda giyip gezeceğim. Neyse ben de bu şu kuru fasulyeyi pişireyim de hem, de hem çene çalalım hem pişirelim. Can şey yapacak.
Adı neydi? Ördek yapacakmış. Saat kaç? Saat üç buçuk. Bu ördek gece akşam sabah mı pişer? Ancak yarına pişer. Ee, kim bekleyecek ördeğin pişmesi? Ancak kendisi yer. O gece geç yatıyor. Ee, kuru fasulye yapayım da çocuklar yesin. Ben de ne yiyeceğimi bilmiyorum. Ben de ördeği yerdim aslında ama ee, çok geç pişer kızlar ve o saate kadar yememezlik yapamam. Ben de ertesi gün yerim. Yani yarın kahvaltıda <laughs> yerim. Şu sonuçta protein. Et yani et yemem lazım ya hayvansal. Ay ne güldüm ya. Neyse. Ben bir yemeğimi yapayım kızlar. Ben ne yerim ama ben aslında bolca kemikli et çıkarttım ki dedim e, tamam fasulye yemiyorum, bana fasulye yasak da e, içinde kemiklerini alır yerim dedim kendime. Haşlanma et gibi şey yaparım. Hmm, adı neydi? E, bir de salata yaparım yanına, tamam. Değil mi? Bak şu kemikleri alır yerim ben. Bunlara da tabii bırakırım da içinde. Bir iki tane ben yerim. Ay can can. Dur salçamızı da getireyim de yekcar. Yekcar bir de oraya gitmeyelim. Bu arada da çok çok e, buradan da yeniden teşekkür ederim Fatmacığıma. Bizi o gün ağırladı işte, e, tencere falan baktılar ya. Çok çok e, misafirperverlerdi. Tanıştığım kadınlar, kızlar da hepsi çok güzellerdi. Hepsi çok tatlılardı. Hepsini buradan e, selamlarımı gönderiyorum. Öpüyorum sizi kızlar, şayet beni izliyorsanız. İzlemiyorsanız yapacak bir şey yok. İşte yani güzeldi. Ee, bazen öyle farklı insanlarla tanışmak da güzel oluyor değil mi? Sürekli hani hep aynı insanlar değil de değişik değişik. Demek ki ehliyetim olsa nerelere gideceğim kız kız. Neyse yine ehliyet lafını ettim. Şimdi hepsi yorumlara gelip bak kızlarla alacağım canlarım benim, alacağım. Alacağım ama işte biraz hemen hoppa da olmuyor. Bekleyelim bir alacağım. Yarın bir Türk marketine gideriz ee, beraber. Çünkü niye gideceğiz? O Hünkar markası vardı ya hani almıştık, ürün çok güzeldi. O videoyu da ekledim mi eklemedim mi hiç bilmiyorum size. Kadirgil yemişti, tadına baktılardı kız çocuklar. Gerçi yine size tadım testi yaparım. Ee, o markanın ürünlerinden alacağım yine. Birkaç bir şey de lazım öyle. Can da boşmuş yarın. Ee, oraya gideriz. Öyle işte yani ev full gaz, buraları topladım, mopladım güzelce, süpürgemle de tertemiz süpürdüm. Mutfağımda biraz e, birkaç bir şey var tezgahımda kaldıracağım. Dedim yekcar yemeğimi üstüne vereyim. Onları da yapayım. Makinede kurutma her zamanki gibi. Yani işimiz biter mi? Bitmiyor tabii ki de. Kadir de eve gelmedi de herhalde inşaata mı gitti geri? Herhalde ev şeyine gitti yine. Bunlar da inşaatla uğraşıyorlar ya Yasemin'le. Gördünüz değil mi? Nasıl tatlı videolarda birbirine destek oluyorlar, birbirine yardım ediyorlar.
Beraber yapmaları da çok çok güzel. Ee, beraber görsünler o zorlukları. Yemek de çok ses yapıyor. Ee, o zorlukları beraber görsünler ki evlendikleri zaman onun değerini bilsinler. Yani o yuvayı nasıl zorluklarla hem çalışarak e, iş boş zamanlarını orada geçirdiler, emek verdiler. O emeğine karşı birbirine saygı ve sevgi içinde içerisinde otursunlar kızlar. Öyle. Yani emeksiz hiçbir şey olmuyor. Ya hazıra konmak da güzel değil. Kendileri yaptı. İkisi bir oldular. Kendilerine evini kuruyorlar. Allah'ın izniyle inşallah Rabbim o günleri de gösterirse ağız tadıyla oturmayı nasip etsinler. Kızlar bu, bu ay hiç demiyorsunuz Narin bu zinciri nereden getirdin ne hare? Şahin'den geldi. Bak nasıl mavi tişörtüme uydu kız. Hemen aldım burama taktım. Şahin'den gelenleri de size hiç göstermedim. Fazla bir şey almadım çünkü bir e, nikah elbisem geldi. Onu da boyu kesilecek, onu da göstermeyeyim. Kız sürpriz olsun, nikah günü giyeceğim. Dersin gelin benim sürpriz olsun. Da valla e, çünkü terziye gidilmesi lazım. Hal olsun da her şeysi ondan sonra size gösteririm. Başka da bir şey almadım. Ayakkabı aldım. O benim kahverengi ayakkabılarım vardı ya, çok güzel, e, on iki euroya. Çok da rahatlar. Onları aldım, bir tane siyah dedim e, şeyde nikahta giyerim diye. Başka da bir şey almadım. Bir de şu zincir hoşuma gitmişti. Bunu aldıydım. üç euro mu iki euro mu? Şimdi biliyorsunuz Şahin'in e, bak aynı şey burmalı şey gibi. Şahin'in takıları da çoğu kararmıyor. Tabii hepsi değil ama bazıları kararmıyor. Öyle işte canlarım benim. Hayat böyle akıp gidiyor. Ben de işte iş güç. Gördüğünüz gibi kuşhanelerle uğraşıyorum. Thermomix ya aldım gelecek. E, zamanım yok ki kadın gelip bana evde gösterecek. Bilmiyorum, belki bu hafta içi Thermomix'çi gelir kızlar. Ya. Bir tane kara kız gelip şuraya inecek. Bir tane kara kız gelecek ablaları. Bakarız. Gelsin hep beraber görürüz. Ona da işte Sara çok heves ediyor. E, dedim alayım da kullansın. Beğenirse kendi çeyizine, tencerelerinin taksitleri az kalmış Sara'nın. Onları yapsın, ödesin, ondan sonra da onu kendine alsın. Değil mi? Alsınlar gençler. Valla götürüp makyaja bir sürü para veriyorlar kız. Makyaja az maz para vermiyorlar. Bari gitsin kendine şey yapsın, ona versinler. Böyle işe yarayacak şeyler alsınlar çeyizde. Çeyizde olmazsa olmaz. Bak eski model Tineco olsaydı aldırmazdım. Kesinlikle istemezdim. Kendim de almadım zaten.
Çünkü özellikler aynı kızlar, hani belki eskisi bundan daha kalitelidir, daha iyidir. Çünkü eski üretilen mallar her zaman daha iyi oluyor. Görüntüsü kötüydü ya. Şöyle kocaman, yemin ederim. Benim eski battal halim gibiydi. Ben onu alıp nereye koydum? Orada var, çok büyük. Ben öyle büyük istemiyorum. O yüzden e, küçük aldım işte. Biraz kemik suyum vardı kız burada herhalde. Varmış. Vallahi sürekli bir şey çıkarıyorlar bize işte. Biz de alıyoruz. Ne yapalım? Ben de peşin almadım. Çünkü onlar da pahalı biliyor musun? O da bin beş yüz, bin altı yüz de işte bin altı yüz euro o e, Thermomix. Taksitle aldım ben de. Thermomix, Tineco ve A M C. Mecbur olacak bir evde. Vallahi şart. Buradaki genç kızlar alsınlar kendine. Eskiden pahalı tencerelere o kadar karşıydım ki. Bunları tanıdım ya. Şimdi herkesin evinde olmasını çok istiyorum. İstiyorum ki herkes rahatlasın. Vallahi dün yemek yaptık, kızlar acayip beğendiler. Çok hızlı oluyor, zamandan tasarrufsun. Sadece öğrenmeniz lazım. Çözmeniz lazım ocağınızı, onu bunu. Yoksa diğer şekilde çok kolay. Benimki indüksiyon. Ben artık alıştım. Ee, ocağımın hızını da biliyorum, şeklini de biliyorum. Böyle kuru fasulye nohutu dokuz dakika veriyorum. Hatta bazen çok çoksa on dakika veriyorum. Bugün o kadar tencerem dolu değil. Ee, dokuz dakika benim için çok iyi. Turboya geliyor, kısıyor. Ondan sonra dokuz dakika pişiriyorum. Normal ocaklardaysa beş dakika sonra pişir, kapatıyorsunuz. Yani bir beş dakika altı dakika fazla vereceksiniz normal ocağa göre. Şu şey erisin, tuzuna bakacağım da. Ondan sonra kapatayım, onu bekliyorum kızlar. Azad'ım da şimdi gelir birazdan, babası almaya gitti. Gelsin bir bakalım o ne yer. Biraz da yanına pirinç yapayım da yesinler. Pirinç de hangisini yapacağım? Basmati yapıyorum, Sara yemiyor. Normal pirinç yapıyorum, Kadir yemiyor. E ne yapayım, ayrı ayrı ikisine ayrı pirinç mi pişireyim kız şimdi? Vallahi hiç kusura bakmasın, kuru fasulyenin yanında Türk pirinci, yani tombik pirinç olacak. Onu yapacağım. Kadir de bugün basmati yemesin. Gelmedi de belki dışarıda yemek yemiştir kesin. O gelmediğine göre yazık.
Bakalım bir işte öyle aman. Neyse kızlar, yemeğim e, suyu bir o şey erisin, ona göre suyuna bak, tuzuna bakacağım. Üstünü kapatacağım. Az bir şey de pirinç yapayım. Çok az yapayım. Çok az yapayım. Aa, bu tavalarım da çok güzel. İşte dünden beri kullanıyoruz. Gayet iyiler. Ama bir takipçim yazdı, sormuştum ya hani bunlar da çiziliyor mu teflon gibi zamanla. Bunlar da zamanla teflon gibi çiziliyormuş. Bunlar da çizilince çöpe atacakmışsınız kızlar. Ama e, teflon gibi zararlı değillermiş. Onu söylediler yani. Keramikin e, şeyi avantajı o. Zehirli olmaması teflon gibi. Oymuş yani aradaki fark. Çünkü çok merak ediyordum aradaki fark ne yani. Teflonla ya şeyin arasında. Öyleymiş yazık ki o fark varmış arasında. Sonra size can ördek yaparsa size video çekeceğim. Çok merak ediyorum ördeği nasıl yapacak. <laughs> Vallahi hiç yardım etmeyeceğim. Ee, Fransız ördeği mi pişirecek acaba kız? Vallahi ana yazık, heves etmiş de yapsın yesin yazık. Hadi kızlar e, sonra görüşürüz. Ay yanında yanıyordu. Şöyle hemen e, pirincimi de yapayım. İşçiler gelir birazdan. Kızlarla çene çalmaya daldım. E, pirinci unuttum. No, e, yemeğim pişti bile, fasulye dinlensin, o dinleniyor. E, ben de yemek olarak e, orada bir iki kemik alacağım. Bir de fasulyenin sadece suyunu çorba gibi yani e, o şekilde yiyeceğim. Yanına da bol lahanalı, yeşil marullu salata yapıyorum. Şöyle bir bardak pirinç yeter. Pirinci ıslatmadım. Islatırsanız e, birebir su koyuyorsunuz. Islatmazsanız da bire bir buçuk. O şekil koyun. Yani ben genelde ölçmüyorum. Göz kararı koyuyorum ama hani ölçmek isterseniz e, o şekilde yapabilirsiniz kızlar. Yani şöyle bir biraz kavrulsun, ondan sonra suyunu dökelim.
Tamam da abi bunları sen getirdin, bana niye soruyorsun? Ben bilmiyorum lan.
Biraz da e, tereyağı attık.
Var.
Hey.
Roka mı alayım? Roka limonu.
E, roka bana bol bol yeşillik al. Şöyle bolca güzelce kavurduk. Bakın hiç altına yapışma yok kızlar. E, dibine şey etmiyor yani pirinç. Şöyle az bir olsun. Tereyağı da erisin. Soğuk su kullanıyorum. Pirince mutlaka soğuk su katın. Yani ben bütün yemeklerimi soğuk suyla yapıyorum. Daha çok seviyorum. Daha lezzetli oluyor. Eğer siz sıcak suyla her şeyinizi yapıyorsanız tavsiye ederim. Sıcak su zepseler daha kaynamaya gelmeden öldürür, pürüştürür. Tamam mı? Canlı durmaz yemeğiniz. Bilmiyorum yani bu benim görüşüm böyle. Şöyle de e, soğuk suyumu aldım, dökeceğim.
Bir de soğuk su biraz da çok denlen, dellenmesini önlüyor. Yani anlayacağınız şöyle göz kararı işte üstüne çıkacak şekilde. Hemen tuzunu da katayım, kapağını kapatayım. Bu normal kapakla yapıyorum. Pirincimi yaptım kızlar. Benim böyle bir kapağım var. Bu Dampf kapağı, böyle hmm, buhar sistemin kapağı. Bunu pirinç pilavında kullanıyorum. Bu normal kapakla da çok güzel oluyor. Bununla da çok güzel oluyor. Bu daha böyle hiçbir şekilde dışarıya şeyi vermiyor. Bu bütün küçük tencerelere, küçük büyük tencerelere ve küçük tencerelere hepsine oluyor. Bu da düdüklü kapağı gibi e, pahalı bir kapak. Bakın akşam yemeğim. Şöyle iki tane kemik. Arada birkaç tane fasulye kaçtı, yapacak bir şey yok. Ya, ve fasulyenin suyu. Hadi bakalım. Salatamı da yapayım. Şöyle çıkarmışım zaten. Ee, bol lahana ve marul. Şöyle Can bunları getirmiş. Roka yok. Can niye roka almadın? Hey. Tamam da roka niye almadın? Ha. Şöyle biberiye almış. Ya bu iyi etlerime katarım. Nane almış. Kuş salatası almış. Vogel salat. Dereotu almış. Bu da güzel. Yumurta salatası yaparım. Bol bol marul yiyorum zaten. Yeşil soğan. Maydanoz almış. Şunları almış. Ah ah. Şimdi rejim olmasaydı bir tane bunu kahveyle yerdik çıtır çıtır. Ama yose. Şimdi taze ekmek almış kendine. Ördeğimi yıkadı. Ördek almış. Onu da yıkayayım da tertemiz e, gelin gelsin bakalım ne yapacak. Evet kızlar, yatak moduna girmişiz. Nasıl olsa yeme içme yasak. Ee, o yüzden ne yapıyorum? Kendime işlerimi, her şeyimi hallettim. Çamaşır vardı, onları falan katladım, yerleştirdim. Ee, yatağa uzandım. Biraz videomu editledim. Tarif çekmiştim o kahve çekirdeği olacaktı. Bir ara hatta e, YouTube şeyime paylaştıydım videosunu. Rümeysa gel buradayken böyle yuvarlak çikolatalı <laughs> bir şey yapmıştım. Onlar koya kahve çekirdeği olacaktı, olmadı. Yine yanıldım bir tarifte. Onun seslendirmesini yaptım. Kızların çok hoşuna gidiyor o tür seslendirme yapınca Instagram'a. Onu yaptım. Can da vallahi ördekten vazgeçti. Ördeği yarın yapsın. Kız tek kaçta gelmiş. O ördek ne zaman pişecek, ne zaman yiyecek. Beni deli etti ördek diye diye. Gayrı kandırdım da yarın yapacak. Dedim yarın erkenden fırına sür de bari akşam yemeğime yetişsin, akşam yiyeyim. Bir de yarın Azad'ımı okula yazdırmaya götüreceğiz ablaları. Neyse kızlar. E, bu videoyu da böyle kapatayım. Editleme işimi de yapayım ki yarına videonuz yetişsin işte. Azadım da uyumuş. Benim aşağı aşağı uykum geldi vallahi kız. E, su içmek de yasak. Aa, Akşam dokuz ondan sonra su içmeyeceksiniz kızlar. Ben ne yapıyordum? Sabaha kadar bir litre su içiyordum. Gece ben çok gece de çok su içerdim. E, bilmiyorum bu işte sağlıklı mı değil mi bilmiyorum ama ben susuz duramıyordum. İlla gece bile e, çok su içiyordum yani. Neyse hadi sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle.